Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizler için fiiller, çekimli fiiller ve ek fiiller başlığını hazırladım. Dikkatli dinleyin. Dediğim gibi kaleminizi, kağıdınızı elinize alıp ve beni dinlemeye başlayın. Evet, soru çözmeye başlıyoruz sevgili arkadaşlar. Birinci soruda bizden istediği şey ne? Aşağıdaki altı çizili sözcüklerin hangisi türü ötekilerinden farklıdır diye soru sorarsa arkadaşlar tür sorusunu isim ya da fiil olarak bakacaksınız. O zaman ben hemen bakıyorum. Kelimenin kökü gitmek, fiil. Kelimenin kökü baş, isim. Kelimenin kökü uçmak. Ha, cevap yakalandı. Fiil, fiil uçmak, var. Sevgili arkadaşlar, var sözcüğüne dikkat. Hem fiil olabilir hem de isim olabilir. O zaman buradan ben nasıl anlayacağım hocam diye soracak olursanız cümlenin tamamına bakarak cümle şöyle başlıyor. Zorlu bir yolculuğun ardından arabamız kasabaya vardı kelimesi. Bakın arkadaşlar, varmak fiili yapmış yine. Bu da fiil. Kızmak, bu da fiil. Baş kelimesi isim, diğerleri fiil. Bu sorular böyle çözülür arkadaşlar. İkinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem ötekilerinde farklı bir kiptedir? Arkadaşlar size kip soracak olurlarsa hemen kağıdı kalemi alıyorsunuz ve haber kipi ve dilek kipi diyorsunuz. Haber kipi geniş zaman, gelecek zaman, şimdiki zaman, duyulan geçmiş ve görülen geçmiş. Duyulan geçmiş ve görülen geçmiş. Dilek kipi diye bakarsanız arkadaşlar, dilek kipleri emir, istek, gereklilik ve şart kipleridir. Bakıyorum ben hangisi ötekilerinden farklıdır? Yükleme. Yükleme baktım, geldim. Yüklem burada. Dayanıyor. Altını çizdim. Sağlamış. Görebiliriz. Eklemelisiniz. Ve oluşturur. Sevgili arkadaşlar, yüklemlerin altını çizdim. Şimdi dayanıyor kelimesinde şimdiki zaman eki var, haber kipi. Sağlamış, geçmiş zaman eki var, haber kipi. Ha, o zaman iki tane haber gitti. Görebiliriz, görebilmek ir sesi burada geniş zaman sevgili arkadaşlar, buraya dikkat. Görebilmek yeterlilik fiilidir. Ondan sonra gelen ir sesi bunun geniş zaman yapar. Eklemelisiniz kelimesi meli malı gereklilik yapar. Oluşturur kelimesi bunu şimdi geniş zaman yaptığı için bu da zaman haber kipi yapmış. Haber kipi yapmış. Haber kipi, haber kipi, haber kipi. Ama eklemelisiniz sözcüğü dilek tasarlama kipi olarak karşınıza çıkmış oldu arkadaşlar. Evet, bu soruları da böyle çözmeniz gerekiyor. Devam ediyorum soru çözmeme. Sevgili arkadaşlar, burada sizden istediğim şey ne? Yüklemin zaman anlamı olmayan, yani haber kipi ifade etmemesi gerekiyor. Ben yüklemleri yine altını çizmeye başladım. Kapılmışım, yakınlaşır, Devam edecek, zorlanır, öğreniyor. Bakın burada devrik yapmış, dikkat. İnanalım. Ha, altını çizdim ben şu anda yüklemlerin. Peki yüklemlerin altını çizdikten sonra kapmaktan kapılmak, sonra kapılmış mı? Geçmiş zaman almış, zaman ifade etmiş. Yakından yakınlaşmak, yakınlaşır dediğinde arkadaşlar geniş zaman eki almış, yine zaman. Devam edecek, gelecek zaman eki almış. Zorlanır, geniş zaman eki almış. Öğreniyor, şimdiki zaman eki almış. Ama inanalım yüklemine baktığınız zaman istek eki aldığı görülmektedir. Bu sorularda bu şekilde çözmeye dikkat edin. Şimdi gelelim bu soruya. Şimdi sevgili arkadaşlar çok fazla karşınıza çıkan bir ifade çekimli fiil. Arkadaşlar çekimli fiil kelimenin kökü fiil olmak zorunda. Sonra bir kip eki almak zorunda. Sonra da şahıs eki almak zorunda. Şimdi bunu uygularken hemen başlıyorum dörtlüğümü okumaya. Ömrüm diyorum şimdi, ömrüm. Ömrüm diyorum. Yakaladım bir yüklem burada. Üzgün bir çocuksun sen ve yalnız. Öyle kal. Çünkü bu dünyada sana en çok mutsuzluk yakışıyor dediğinizde sevgili arkadaşlar kip ekini ve fiili aldı. Kip ekini aldı. Kip ekini aldı. Emir ekiyle yakışıyor. O zaman 1, 2, 3 tane çekimli fiilim var dersiniz sevgili arkadaşlar. Bu soruyu böyle yaparsınız. Şimdi bu soruya dikkatli bakın. Çok dikkatli bakmanızı istiyorum. Sizden hem haber hem de dilek kipinin bir arada kullanıldığı çekimli bir fiil istiyor. Bakalım. Yıllanmış bir çınar pusuluk yerin, neredeyse gelecek beklediklerin. Arkadaşlar bir çınar pusuluk yerin yıllanmış zaman ifade eden sözcük. Neredeyse gelecek beklediklerin, beklediklerin neredeyse gelecek yine zaman ifade eden sözcük. Haber var ama dilek yok. Gitti. Sendin ve büyüten de hep sen olacaksın. Göğsünde akrep diye sakladığın korkuyu. Arkadaşlar burada olacaksın var. Zaman ifade eden sözcük var ama dilek ifade eden sözcük yok bu cümlede. Yıllar var ben onu hiç unutmadım. Yine zaman ifade etti. Ben onu sorar mı? O beni sorar mı? Hatırlar mı ki dediğinizde yine zaman ifade eden ekler var. Bin yemin etsem de söz verip dile. Arkadaşlar SSH şart ekim var. Dilek var. Önünde sırada dursam silsile dediğinizde yine dilek var. Bu sefer de haber yok. B şıkkına bakmanızı istiyorum. Ya Rab, insanoğlundan çektiğim yeter, yetmekten yeter. Geniş zaman eki almış. Gökyüzünde benim hisseme düşeni de ver dediğinizde sevgili arkadaşlar bu da emir ekiyle yapmış. Yani dilek kipiyle yapmış. Hem haber hem de dilek kipiyle çekimlenmiş fiil var diyorsunuz.
Bir sonraki soruya bakıyorsunuz. Evet, bu tarz sorulara dikkat edin sevgili arkadaşlar. Kılış fiili. Kılış fiili hemen öğretmenim bu nasıldı? Hemen durduruyorsunuz. Videoyu durdurdunuz. Kılış fiilini hatırlıyorsunuz. Nesne alabilen sözcüktü. Yüklemine onu getirebiliyorduk değil mi? Onu. Hatırlayın. Onu getirebiliyoruz yüklemine. Onu. Evet. Onu getirdik. Peki bakıyorum ben. Mezuniyet töreni bir aksilik yaşanmadan bitse okul yönetimi ve öğretmenler mutlu olacaktı. Onu mutlu olacaktı. Oldu mu? Bence olmadı. Ha, o zaman soru işareti. Bu kalsın. Dilek koşul kipiyle çekimlenmiş. Koşul SSA var mı? Var. Gitti bu. Birleşik çekimli fiil. Sevgili arkadaşlar, birleşik çekimli fiil. İki tane kip ekinin yan yana gelmesiyle oluşan bir sözcük. Bakın olacak idi dediğinizde hemen bunu bir daha bakmanızı istiyorum. Olacaktı sözcüğünde olmak fiili, olmak fiilinden sonra acak ecek gelecek zamanlı eki, olacak idi dediğinizde iki tane kip ekini aldığını görüyorsunuz burada. Bu da var. Bu gitti. Bu da gitti. Kişi eki kullanılmamış. Evet, kişi eki yok. Bakıyorsun olacaktı, mutlu olacaktı. O. Yani kişi eki yok burada. Ek fiil kullanılmış. Evet, olacak idi dediğinizde bir ek fiildir bu. Mutlu olacaktı ek fiilin ikinci görevi. Ek fiilin birazdan ek fiille ilgili soruları çözeceğim az sonra. Oradan da bahsedeceğim. Olacak idi ek fiilin ikinci görevini kullanmış. Ama kılıç ifade eden sözcük yok arkadaşlar burada. Onun sözcüğünü ben getiremiyorum burada. Buna dikkat. Bu dizede kaç tane çekimli fiil var? Bunu söyledik. Fiil kökü olacak, artı kip eki alacak, artı şahıs eki alacak. Bir karanlık geliyor yokluğunda ardından ne zaman güneş batsa bu son gecem diyorum. Vazgeç. Yalan dünyanın köhne saltanatı. Yalan dünyanın köhne saltanatından vazgeç. Yani emir eki yaptım. Yetişir bunca keder bunca elem diyorum. Bunca keder yetişir. Yetişmekten yetişir. Bunca keder bunca elem diyorum dediğinde. Bunca, yetişen şey ne? Bunca keder yetişir. Bunca elem, bunca elem, bunca keder yetişir diyorum ben diyorum. Aynı zamanda iki tane kullanmış oldum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sevgili arkadaşlar çekimli fiil kullanmış oldum. Tekrar ediyorum, çekimli fiil ifadesine dikkat. Kelimenin kökünün fiil olmasına, daha sonra almış olduğu kip ekine, daha sonra almış olduğu şahıs ekine dikkat etmenizi özellikle istiyorum arkadaşlar. Hangisinde fiilin kipinde zaman kayması yoktur? Fiilde zaman kayması, anlam kayması, anlam dediğinizde sevgili arkadaşlar söylenen zaman dilimiyle yüklemin uygun olmaması, verilen işi saat 15.30'a kadar bitirecek demesi gerekiyor. Burada var. Endişelenme, söz verdi. Yarın mutlaka buraya gelecek dersin. Burada da var. Hırsızlar güpegündüz bizim eve giriyor Ne var ne yok her şeyi götürüyorlar. Şu anda yapılan bir şey değil. Geçmiş zamanda söylenmiş bir şey. Bu da olmadı. Yardımcı olursanız işimiz az sonra biter değil bitecek demesi gerekiyor. Şu ana kadar girdiğim tüm sınavlarda hep başarılı olmuş. Yani geçmişten bahsetmiş. Miş de geçmiş zaman ifade ettiği için burada herhangi bir anlam kaybasına uğrayan sözcük yok sevgili arkadaşlar. O zaman E şıkkı deyip geçiyorum. Bu soruyu da böyle yapmış oldum. Aşağıdakilerden hangisi yapılmakta olan bir işten bahsediyor? Sevgili arkadaşlar, Gazili Hoca diyor ki yapılmakta olan bir iş diyorsanız yor eki olarak kullanıyorsunuz değil mi? Şimdiki zamandan bahsediyor. Peki yor ekinin yanında bizim kullandığımız bir ek daha var. Nedir o? O şudur arkadaşlar. Şu anda yaptığım bir şey makta mekte eki olarak da kullanılır. Dikkat! Bakın makta mekte olarak da kullanılır dedim. Hemen B şıkkına bakıyorum. Ablam yarınki zor sınav için odasında çalışmakta dediğinizde şu anda yapılıyor anlamı ifade eden bir sözcük olduğu için şimdiki zaman anlamı katar diyoruz. Bu soruyu da böyle çözelim. Devam sevgili arkadaşlar. Evet. Çekimli, aşağıdaki dizelerin hangisinde çekimli eylem kullanılmıştır? Arkadaşlar şimdi çekimli eylemle ilgili 3 tane soru çözdük. Şimdi bu tarz dedim ya sevgili arkadaşlar, çekimli fiilleri arayacaksanız fiil cümlesinde arayın. Bakıyorum ben burada isim cümlesi, isim cümlesi, yine isim cümlesi, sesidir, bağlardır, gecesidir değil mi? Ek fiil almış isim. Vurdu dediğinde fiil cümlesi yapıyorsunuz bakın. Yine isim cümlesi yapmış. Evet sevgili arkadaşlar, yapacağınız şey şu. İsim cümlesine bakmadan bana fiil cümlesine bakıp çekimli fiil olduğunu söylerseniz daha doğru bir ifade olur. Sevgili arkadaşlar bu soruyu da bu şekilde çözmüş olalım. Aşağıdakilerin hangisi yüklem istek kipiyle çekimlenmiş? Arkadaşlar Türkçe'de istek kipi EA'dır. E ya da A sesidir. Gelmekten geleyim, sen, ben geleyim, sen gelesin, o gele. Bakıyoruz fiiller yüklemlerine gel, götürmelisin, anlatayım, evet yakaladık. Götürün, alsanız dediğinizde anlatayım sözcüğünün istek kipiyle olduğunu görmüş oldunuz sevgili arkadaşlar. Evet. Güzel bir soru sevgili arkadaşlar. Çok dikkatli bakmanızı istiyorum. Durduruyorsunuz slaytı ve verdiğim notlara bakıyorsunuz. Emir kipiyle çekimlenmiş fiiller varmış. Şimdiki zaman kipiyle çekimlenmiş fiiller varmış. Durum ve kılış fiili varmış. Belirli geçmiş zamanla çekimlenmiş fiiller varmış. Bütün fiiller biçimce ve anlamca olumludur demiş. Bütün fiiller biçim ve anlamca olumludur demiş. Ey sürüden arkaya kalmış yiğit, arkadaşın gitti, yetiş sen de git. Bak ne diyor ceddi şehidin işit, durma git evladım uğurlar ola dediğinizde şimdi git kelimesi bir kere emir ekiyle çekimlenmiş ifadedir.
Şimdiki zaman kipiyle çekimlenmiş diyor. Bunu da söyledim. Bu da gitti. Durum ve kılış ifade eden sözcükler. Onu, onu diyor, onu git kelimesi mesela durum ifade eden onu getiremiyorsun. Kılış ifade eden sözcüklere onu getirebiliyorsun. Onu diyor, kılış oldu. Onu git dediğinde durum oldu. Bu da gitti. Belirli geçmiş zaman dediğinde dı eki vardı. Nerede vardı? Gitti. Arkadaşın gitti. Dili geçmiş zaman eki olarak kullanırız aynı zamanda belirli geçmiş zamanı. Peki bütün fiiller biçimce ve anlamca olumlu değil. Olumsuz ifadeler de var arkadaşlar. Ne diyor burada? Bak ne diyordu Ceddin şey dişi? Durma git evladım uğurlar ola dediğinde olumsuzluk ifade eden sözcük kullanmış oldu. Aşağıdakilerden hangisinde dilek kipiyle çekimlenmiş fiil yoktur? Arkadaşlar dilek kipi dedik ki sevgili arkadaşlar bunu önceden söyledik. Haber kipi ve dilek kipi. Hemen bakıyorsun. Girmeyiniz, istemezsiniz, yapmalıyım, yapsalar, geç kalma lütfen dediğinde sevgili arkadaşlar emir eki yapmış, istekle, şartla yapmış, gereklilikle yapmış. Girmeyiniz dediğinizde yine aynı şekilde yapmış ama istemezsiniz dediğinizde geniş zamanın olumsuzla yaptığını görüyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bunu da bu şekilde hızlı bir şekilde çözmüş olalım. Evet, 14. soru ek fiille alakalı sevgili arkadaşlar. Dedik ki ek fiilin iki tane görevi var. Birinci görevi, burayı çok dikkatli dinlemenizi istiyorum. Birinci görevi isim ve isim soylu sözcüklere gelerek bunları yüklem yapıyordu. Kim geliyordu bunlar? İmiş, idi, ise ve dır sözcüklerine dikkat arkadaşlar. İdi, imiş, ise ve dır sesi isim ve isim soylu sözcüklere gelip yüklem yapıyor. Basit zamanlı fiilleri birleşik zamanlı yapıyor. Hemen durduruyorsunuz hocam. Ek fiil neydi sorulur bakın. ÖSYM sever bunları. Ek fiil neydi? İsim soylu sözcüklere gelip bunları yüklem yapması. İdi, imiş, ise, dir. Basit zamanlıyı birleşik zamanlı yapması. Hemen bakalım. Hangisi ek fiil değildi? Konuşur idi. Bakın konuşmaktan konuşur. Birinci zaman eki, ikinci zaman eki. Konuşur idi. İdi var mıydı? Var. Gitti. Reddede, pardon. Söylese dedi. Söylemek fiil kökü mü? Evet. Peki fiili ne yapması gerekiyor? Birleşik yapması lazım. Burada birleşik bir kip var mı? Yok. Kalsın.
Reddetmek, reddeder idi. Evet, fiil köklerine geldikten sonra iki tane zaman eki aldı. Evet, iki tane zaman ekimi kullandım. Tamam. Gerçekleştirir idi dediğinizde gerçek, gerçekleşmek, gerçekleştirmek, gerçekleştirir idi dediğinizde iki tane kip eki alarak yapmış. Basit zamanlı birleşik yapmış. Korkmaktan korku, korku, korkar geniş zaman yapmış. Korkmaktan korkar, geniş zaman korkar idi. Yine birleşik zaman yapmış. Ama söylemek fiil köklü olduğundan dolayı sevgili arkadaşlar ise sözcüğü bunu birleşik sözcük yapması gerekiyor. Yapmadığı için burada ek fiil yok diyeceksiniz. Bu soruları böyle çözmeye gayret gösterin. Yine ek fiile devam. Ek fiil diğerlerinden farklı bir görevde kullanılmıştır. Hemen diğer slaytıma gittim. Ek fiil neydi? 1. İsim soylu sözcüklere gelip onları yüklem yapıyordu. 2. Basit zamanlıyı birleşik zamanlı yapıyordu. İmiş ise dir, idi, imiş ise yapıyordu. Bakalım. Hemen yüklemlerine bakmanızı istiyorum. Aslında hayatta birçok şey basittir ama biz onu zorlaştırıyoruz. Tecrübe denilen şey insanın hayatında yer etmiş olan hayal kırıklarının toplamıdır. Bakın basittir, toplamıdır dediğinizde bunlar sevgili arkadaşlar fiil, isim cümlesi değil mi? Dır. Ek fiilin geniş zamanı. Kendisi imiş. Bakın yine isim cümlesine geldi. Bakın isim cümlesine geldi. Kendisi imiş, geniş idi. Bakın bu sözcüklerin hepsi yükleme baktığınızda isim soylu sözcüklere geldi ve yüklem yaptı. Ama C şıkkına baktığınızda insan ancak sevgiyle hareket eder ise, bakın hareket etmek fiil cümlesi ve basit zamanlı birleşik zamanlı yapmış. Hareket etmek eder ise dediğinizde ikinci görevde o kullanıldığını söyleyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bu tarz sorularda böyle çözmenizi istiyorum. Şimdi gelelim önemli bir soru, önemli bir başlık. Şimdi bu soruda dikkat etmeniz gereken hususlar nelerdir? Buna şöyle bakmanız lazım. Şimdiki zaman arıyorum. Birleşik çekimli fiil, birden çok fiil arıyorum. İstek kipiyle çekimlenmiş fiil alıyorum. Ek fiil alıyorum. İsim olan emir kipinin olumlu ve olumsuz çekimini arıyorum burada. Bakalım. Bir zamanlar yerde gördüğümüzde alıp öptükten sonra yüksekçe bir yere koyduğumuz ekmek artık yerlerde sürünüyor. Arkadaşlar şimdiki zaman mı? Evet. Bu davranışın temelinde ekmeğin zararlı olduğu düşüncesi var idi. Arkadaşlar var kelimesi burada isim cümlesi, idi almış. İstek ek fiilin ismi olmuş sevgili arkadaşlar. Ek fiilin ismi olmuş. Tamam. Ekmeği yeme de ne yersen ye. Sevgili arkadaşlar olumsuz emir ile olumlu eylem olmamış mı? Evet, bu da gitti. Peki oysa ekmek zararlı olsa idi, iki tane kip ekim var birleşik zaman. İnsanlıktan eser kalmaz idi. Yine iki tane zaman ekim var. Geniş zamanın olumsuzu şeklinde yapmış ve idi imiş ise almış. İki tane kip ekiminde birleşik zaman yapmış ama istek ekiyle EA ile çekimlenen bir fiil yok sevgili arkadaşlar burada. Devam ediyoruz.
Burada neyi sormuş bana? Yukarıdaki hangisi zamir ek fiil alarak yüklem olmuştur? Hemen yüklemlere bakıyorum. Kızarmıştı, genişledi, var, buradaydı, güzeldi. Sevgili arkadaşlar, kızarmak bir kere zamir değil. Geniş bir kere zamir değil. Var bir kere zamir değil. Güzel bir kere zamir değil. Ama burada idi derseniz sevgili arkadaşlar işaret zamiri yapıyorsunuz. Bakın buna dikkat. Hemen silgiyi aldım. Şöyle bir baktım soruma. Şimdi sorum bana diyor ki kardeşim zamir olsun diyor. Bakın zamiri bulun diyor. Ek fiili alsın diyor, yüklem olsun. Şimdi burada kelimesi işaret zamiri mi? Evet. İdi imiş ise ek fiilim mi? Evet. Yüklem mi? Evet. İşte aradığım şey bu sevgili arkadaşlar. Çıkmış bir ÖSYM sorusu, yine buna benzer bir soruyla karşılaşabilirsiniz. Evet. Yine güzel ve zor bir soru. Dikkatli çözmenizi istiyorum. Belirli geçmiş zamanla çekimlenmiş fiil arıyoruz. Belirli geçmiş zaman idi, di, t, t şeklinde olan. Bakalım. Geçmişten adam hisse kaparmış, ne masal şey. 5000 senelik kıssa yarım hisse mi verdi? Arkadaşlar d, d bizim belirli geçmiş zamanla çekimlenmiş bir fiilimiz. Tamam. Ek eylemin şartıyla çekimlenmesi lazım. Ha, ek eylemin şartıyla çekimlenmesi lazım. Ek eylemin rivayetiyle çekimlenmesi lazım. Ek eylemin hikayesiyle çekimlenmesi lazım. Ve şimdiki zamanla çekimlenmesi lazım. Arkadaşlar devam ediyorum. Tarihi tekerrür diye tarif ediyorlar. Şimdiki zaman. Evet, gitti. Hiç ibret alınsaydı tekerrür mü ederdi? Şimdi tekerrür mü eder idi dediğinde ne yaptın? Ek fiilin hikayesi yaptın. Çünkü idi ile bitirdiğinde hikaye, mişle bitirdiğinde rivayet yaparsın. Bakalım. Burada da bak burada da mişle bitirmiş oldum. Kaparmış. Geçmişten adam hisse kaparmış. Kapmaktan kapar geniş zaman. Kapar imiş dediğinizde ek fiilin neyi yaptınız? Rivayeti yaptınız. Ama ek fiilin şartıyla yapılan değil arkadaşlar. Bakın şu sözcüğü almanızı istiyorum. Diyeceksiniz ki Hasan hocam, Gazili hocam sanki burada ek fiilin şartı varmış gibi diyeceksiniz ama sevgili arkadaşlar burada şartın, bakın tekrar ediyorum, şartın hikayesi var. Evet, burada şartın hikayesi var arkadaşlar. Çok dikkatli dinlemenizi istiyorum. Soru güzel. Soru çeldirici. Evet, Bursa. Kaç tane birleşik zamanlı vardı? Sevgili arkadaşlar yine tekrar ediyorum. Birleşik zamanlı fiil arıyorsanız içerisinde en az 2 tane kip ekini bulmanız gerekiyordu. Durur idi dediğinizde en az 2 tane aldığını görmüş oldunuz. Durmaktan durur idi bir. Devam ediyorum. Vardık biz çocuklar dokunamaz idik. Arkadaşlar dokunmak, dokunamaz, maz, maz, mez, geniş zamanlı olumsuzu.
Dokunurduk dediğinde geniş zaman olumsuzu 2. Sadece uzaktan büyük bir merakla izlerdik. İzlemek, izlemek, izler idik. Geniş zamanın yine hikayesi yapmış. 3. Yasak bir meyveye yaklaşır gibi dokunmaya çalışsak da bazen olacak ya, o durumlarda hep yakalanır idik. Evet arkadaşlar 3, 4 mü oldu? 1, 2, 3, 4 tane oldu sevgili arkadaşlar. Bu soru bu şekilde çözmüş olursunuz. 1, 2, 3, 4 tane. Evet, yanlış saymamış olduk. Son sorumuz sevgili arkadaşlar, son soru ek fiilin hangisi olup olmadığını soruyor. Sevgili arkadaşlar tekrar ediyorum, durdurdunuz. Cümlemi bitirdikten sonra durdurdunuz. Dedi ki ek fiil ikiye ayrılır. İsim soylu sözcüklere getirilir, yüklem yapar. Basit zamanlı birleşik zaman yapar. Hemen yüklemlere bakıyorum. Yaşamak dediğin işte böyle ibarettir. Bakın isim soylu sözcüğe geldi, yüklem yaptı. Yalnız gözyaşı dökebilen insan anlayabilir bazı şeylerin hikaye hikmetini. İdiymiş ise yok. Okuyup anlamalıyız çünkü insan en çok bilmediğinin düşmanıdır. Bakın birdekinin aynı mantık var. Savaşarak neyi ortadan kaldırmak istemişlerse savaştan sonra da o gelmişti dediğinizde gelmiş idi. Yine ek fiil var. Tamam, bu da var. Peki <clears throat> kişi zamanın değerini anlar ise, bakın burada da yine ek fiil var. Ama Bursa'ya baktığınızda yalnız gözyaşı dökebilen insan anlayabilir bazı şeylerin hikmetini dediğinizde sevgili arkadaşlar burada ek fiilin olmadığını görüyorsunuz. Sevgili arkadaşlar bu soru evet burada bitirmiş olduk ek fiil, fiil, çekimli fiil videomuzu sevgili arkadaşlar. Video özellikle videomu dinledikten sonra yorumlarınızı bekliyorum. Efendime söyleyeyim, beğenilerinizi, aboneliklerinizi sakın unutmayın sevgili arkadaşlar. Bu süre zarfı içerisinde sizinle soru çözümlerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz sevgili arkadaşlar.